İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Beka boğazı geçti mi? Tencerenin götürmeyeceği iktidar yokmuş. Meğerse varmış. AK Parti için bu teori artık işlemiyor. Çöpten yiyecek toplayıp reis çok yaşa diyebilen bir kesim oluştu. Erdoğan'ın başbakanken alım gücünüz düştüğünde bize oy vermeyin demesine rağmen bu kesim oluştu. Bu kesim sadece bizde oluşmadı. Macaristan'da oluştu, Hindistan'da oluştu, Polonya'da oluştu, Brezilya'da oluştu. Trump A B D'sinde dahi oluştu. Birçok toplumda otokratik yönetimlere eğilimler artarken aynı zamanda realite dışı bir bağlılık da gelişti. Mesela İngiltere gibi bir ülkede Brexit oylaması gerçeği yakalayamadan acele alınmış bir adım olarak oluverdi. Kuşaklar arası çatışmanın bir başka göstergesidir Brexit. İyi ama bizde ve dünyada neden böyle bir değişim süreci yaşanıyor? TÜİK enflasyon rakamını açıkladı ama kim enflasyonu bu kadar hissediyor ki? Milletin enflasyonu yıllık yüzde yüz yirmi yüz otuz seviyelerinde seyrederken son üç yılda fiyatların iki üç kat artmadığı ürün kalmadı gibi. Enflasyon artışına karşılık gelir artışının çok daha sınırlı kalmasıyla gelir dağılımı bozukluğu da çok yükseldi. Bir tarafta lüks araç kuyrukları, diğer yanda ucuz ekmek kuyrukları. Bunlar normal toplumda aslında kazan kaynatacak gelişmeler. Düşünsenize, bu toplum ekonomik sıkıntılara bağlı olarak çocuk yapamaz duruma geliyor ama TOGG yapımına daha çok seviniyor. Bu arada TOGG yanlış bir girişim değil, uygulamalarda yanlışlar olabilir ve siyasi şova dönüştürülebilir ama elektrikli otomobil girişimi ve bunun kamu özel modelle yapılması doğru bir adımdır. Düşünsenize, evine ekmek götüremiyor ama geçmediği köprüye para öderken oradan geçen araç sayısını sizden bizden daha yakından takip edip sevinebiliyor. Realitenin kaybolduğu toplumlarda tek gerçek yönetimin attığı her adımı alkışlamak olabiliyor. Dün terörist dediği H D P ile iktidarın görüşmesini bile demokratik bir adım olarak alkışlayabiliyor. Oysa daha dün muhalefetin en küçük temasını hainlik olarak tabana çok rahat satabiliyordu. Şimdi böyle bir toplumsal değişimin siyasi değişimlerde ne derece etkili olacağını düşünebilirsiniz. Enflasyonun artması ne ifade eder ki? İşsiz kalması ne kadar etkiler? Brezilya'da kamyoncular seçimi kıl payı kaybeden Bolsonaro için yolları kapatıyor. A B D'de ise yine seçimi kaybeden Trump için taraftarları meclisi basıyor. Acaba bu bağlılık nereden geliyor? Demokratik olsun, antidemokratik olsun birçok ülkede otokratik liderlere bağlılık nereden ve neden oluşuyor? Neden gerçeklik rafa kalkarken sadece ve sadece lidere ve yaptıklarına bağlılık artıyor? İncelenmesi ve irdelenmesi gereken bir durum değil mi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.